Merhabalar, ben Murat. Bugün en sevdiğim yazar olan Yavuz Bahadıroğlu'nun eseri olan Malazgirt'te Bir Cuma Sabahı kitabını size anlatacağım. Bir gün e, Sultan Alparslan'ın elçilerinden bir tanesi kö- bir köye gider. Orada eli kılıç tutan yiğitleri er meydanına davet edilir. En başta Abdurrahman adında bir yiğit geçer. Ondan sonra savaşa giderler. Savaşta Selçuklular esir düşer. on beş yıl esaretten sonra Abdurrahman Bey köye döner. Ee, hoca, bir hocanın yanına gider. Hoca ise ona karısı Esme'nin bıçaklandığını, oğlu Tekin'in ise dağa kaçırıldığını söyler. Bunun üzerine Abdurrahman Bey atını alıp bütün ovaları dolaşır ve alpler toplar. O sıra durakladığı bir köy, durakladığı bir yerde biraz yakınında bir köyde bas, Pençekelilerin baskını oluyor. Orada e, bin sürü kişi toplanmış, köylüler ve bazıları bütün Pençekelileri geri püskürtmeye çalışıyor. Lakin Pençekeliler yüz kişi, köylüler ise on beş kişiden fazla değiller. Pençekeliler bütün köylüleri öldürüyor. Aralarından bir tanesi ise Pençekelilerin komutanına biz ne, kendi dindaşlarımızı, neden karındaşlarımızı öldürüyoruz ki? Onlar dinimizi, sadece dinini değiştirdiler. De iyi yaptılar. Onlar şimdi yerleştikleri yerde rahat yaşıyorlar. Biz ise sefalet içindeyiz. Bunu duyan Pençekeli komutanı onun ismini sorar. İsminin Mengüç olduğunu söyler. Ama sonra onu yakalayın emrini verir. Bunun üzerine Mengüç oradan kaçar ve Abdurrahman Bey'in yanına doğru at sürer. Abdurrahman Bey de gelen yiğidi, gelen yiğidi görür ve ona neden kaçtığını sorar. Abdurrahman Bey ise Mengüç ise Abdurrahman Bey'e Pençekelilerin onu kovaladığını söyler. Bunun üzerine Abdurrahman Bey okçuları ormana koyar ve Pençekeliler geldiği zaman onları pusuya düşürmek ister. Pençekeliler geldikleri zaman okçuların gölgelerini görür ve bunun üzerine hepsi geri döner. Hem köy kurtulur hem de Mengüç hem de Mengüç kurtulur. Bunun üzerine Abdurrahman Bey e, onun hal hatırını sorar, nasıl olduğunu sorar. Mengüç, Mengüç iyi olduğunu fakat e, artık bir işinin olmadığını, ne yapacağını bilmiyor. Bunu Abdurrahman Bey onun Müslüman olmasını teklif ediyor. Ama Mengüç tam dinlerinden emin olmadığı için bunu şimdilik reddediyor.
Abdurrahman Bey ile Mengüç'ün yolları ayrılıyor. Mengüç Bizans'a birkaç arkadaşı ile birlikte Bizans'a gidiyor ve orada Bizans askeri olmak için kayıt, kayıt başvuruyor. Orada onlara altın verileceğini ve daha rahat yaşayabileceklerini söylüyorlar. Bunun üzerine Bizans askeri oluyorlar. Bizans askerlerinin içinde de çok değişik tipler, serseriler, çakallar, sukallar, fazla kötü insanlar var, değişikler. Bunlar rahatsız oluyor Mengüç. Zaten zaten Müslüman olmak istiyor, lakin tam dini bilmediği için söyleyemiyor. Mengüç bundan sonra e, Basil, Basilas adındaki bir komutanı korumak için görevlendiriliyor. Lakin yolda Selçukluların kurduğu pusuda yaralanıp ölüyor, yaralanıyor ve yerde kalıyor. Basilas, Basilas ile Basilas ise kaçırılıyor, yani tutuklanıyor, esir oluyor Selçuklulara. Mengüç e, kalktığı zaman herkesin öldüğünü ve kendisinin yaralı olduğunu görüyor. Bunun üzerine bir hana gidiyor. Yanında sadece bir kese altın, bir kese altın tek var. Oraya gittiği zaman kendisinden bir oda isteniyor ve iki tane arkadaş buluyor kendine. Ama bu arkadaşlar ona ihanet edip bir kese altını çalıyorlar. Mengüç ise o handan hemen kaçıp hancıya, hancının, hancıya bir şey söylemeden hemen oradan uzaklaşıyor. Hancı ise buna çok sinirleniyor. Lakin bir şey yapamadığı için orada kalıyor. Mengüç yolda ilerlerken bir köyün basıldığını ve içerideki, içerideki bütün köylülerin öldürüldüğünü görüyor. Bunun üzerine çok sinirleniyor Bizanslılara. Bir çocuğu görüyor. Bir çocuk, o çocuk hala yaşıyor ve ona soruyor bunu kim yaptı diye. O da Bizanslılar ablamı kaçırdılar diyorlar. Buna Mengüç çok sinirleniyor ve Türk olma isteği daha da coş, coşkulu oluyor. Hatta içinden diyor ki ben Türk olacağım. Bunun üzerine ablasını bulmaya gidiyor. Ölüyse bilene kardeşinin yanına gömmesi lazım, gömmesini gömmek istiyor. Gidiyor ve yolda handa karşılaştığı onu, bir kese altını çaldığı kişileri görüyor. Onlardan bir kese altını değil de kızı soruyor. Kız nerede? Onlar ise keseyi geri vermeye, geri gitmeye çalışıyorlar. Ama sonra e, Mengüç orada bir arkadaşını öldürüyor ve diğerine kızın nerede olduğunu soruyor. Ve diğer arkadaşı ise Mengüç'ün çok sinirli olduğunu görünce kızın yerini gösteriyor. Kız ise ağaçta elleri kolları bağlı bir şekilde canice öldürülmüş.
Buna Mengüç çok sinirleniyor ve orada arkadaşını öldürüyor. Sonra e, o ağaçtaki kızı kurtarıyor, alıyor. E, e, cenazesini kardeşinin yanına gömüyor. Bunun üzerine e, Bizans kalesine yürüyor sinirli bir şekilde ama ne yapacağını bilmiyor. Sonra aklına bir fikir geliyor. Ben Bizans kalesini yakacağım diyor. Ve e, bu plan aslında içinden çok korkuyor ve hiç gel hiç aklına gelmemiş şeyler geliyor. Yani yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye. Bunun üzerine yapacağını söylüyor. Yapacağım diyor. Mengüç gidiyor kaleye. Orada ilerlerken Selçukluların tutulduğu esirhaneyi görüyor. Selçuklular tutuluyor ve kapının önünde Şişko arkadaşını görüyor. İlk başta Selçuklulara, Bizanslılara kayıt olmak için gel, geldiği arkadaşlarından bir tanesi. Ona ne yaptığını soruyor. Nöbet tuttuğunu ama burada çok kötü yaşantısının olduğunu söylüyor. Ama onun için, Mengüç'ün içinden ona küfür ediyor. Mengüç hemen işe koyuluyor, uzaklaşıyor oradan. Eline çıraları alıp her evin her evin bodrumuna atıyor ve kaleyi yakmaya başlıyor. Sonra Şişko arkadaşına söylüyor, diyor ki şurada yangınlar var. Yangın gittikçe alevleniyor. Şişko arkadaşı ise diyor ki bir şey olmaz. İşte böyle böyle. Sonra Mengüç kılıcını çekiyor, orada arkadaşını öldürüyor. Sonra zindancı başı gelip onu da esir alıyor Mengüç. Ve ona kapıyı açmasını istiyor. İlk önce reddediyor ama sonra açıyor kapıyı ve tüm Selçuklular koşuyor. Mengüç diyor ki yatakhanede ne bulursanız, elinize ne geçirirseniz onu silah olarak kullanın diye. Yatakhaneye gidiyorlar, sadece tek bir tane Bizans askeri. Onu orada öldürüp hemen dışarıdaki ahırdaki bütün atları çıkartıp Selçuklu, diğer Selçuklu esirleriyle birlikte kaçıyorlar. Saraydan, Bizans kalesinden, Malazgirt Kalesi'nden kaçıyorlar ve Abdurrahman Bey'in yanına gidiyorlar. Abdurrahman Bey ise çocuğunu arıyor ve e, Malazgirt Savaşı'na katılmak için de izin almış. Bu, e, sonra Mengüç atlarıyla Abdurrahman Bey'in yanına gelip hem Müslüman oluyor hem Selçuklu askeri, hem Malazgirt Savaşı'na katılıyor. Ve Abdurrahman Bey'e şunu söylüyor. Diyor ki ben senin oğlun değilim. Lakin sen bana oğlun Teki, Tekin diye hitap et diyor. Ee, Abdurrahman Bey de tamam diyor. Savaşıyorlar. Alpa, Sultan Alparslan en ön saflarda te, tekbirlerle birlikte. Roman Diyojen ise e, yeneceğini düşünüyor. Ama ilk önce saldırdıkları zaman Selçukluların pususunu, pususunu aklına getiremiyorlar. Ve arkadan Alpars, Sultan Alparslan'ın kan kardeşi Saltuk Bey'i görüyor. Saltuk Bey zaten plan kurdukları zaman oradaydı. Bütün askerleriyle arkadan saldırıp Bizans ordusunu yeniyorlar. Orada Romen Diyojen esir düşüyor. Lakin savaşta kan, Sultan Alparslan'ın kan kardeşi orada ölüyor. Bu güzel haberi ölmeden önce e, Romen Diyojen'e e, pardon e, Sultan, Sultan Alparslan Saltuk Bey'e söylüyor ve Saltuk Bey de gözü kara gitmiyor. O sıra Mengüç, yani e, Abdurrahman Bey'in oğlu diye hitap ettiği Mengüç orada yaralanıyor ağır bir darbeyle. E, ve e, sadece oğlunun bir anısını anlatıyor. İşte biz ben oğlumla böyle yapardım. E, Mengüç de diyor ki benim babam da böyle yapardı. Ve orada ve orada Abdurrahman Bey'in babası olduğunu öğreniyor. Abdurrahman Bey buna çok seviniyor. Bir yandan da üzülüyor. Çünkü oğlu hemen orada şehit oluyor. Orada Orada e, çok üzülüyor. Kucağına alıyor oğlunu ve Sultan Alparslan'ın yanına gidiyor. Sultan Alparslan ise onu kan kardeşimin yanına koy. En azından onlar Malazgirt Savaşı'nda görüp de gittiler diyor. Ve bunun üzerine hikayemiz bitiyor.